Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş, taşlanmış şeytanın şerrinden Allah'a sığınır. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla başlarım. Ve zallalnâ aleykumul gamâme ve enzelnâ aleykumul menne vesselvâ. Bulutu üstünüze gölge yaptık. Kudret helvası ile bıldırcını size indirdik. Külü min tayyibâti mâ razaknâkum. Size rızık olarak verdiğimiz şeylerin temiz olanlarından yiyin dedik. Ve mâ zalemûnâ velâkin kânû enfusehum yazlimûn. Ey İsrailoğulları! Allah Celle Celaluhu sizlere Musa Aleyhisselam'ı görevlendirerek, kitabı indirerek, sizlere maddi ve manevi birçok rızıklar lütfederek ihsanda bulunmuştur. Fakat bunca nimetlere karşı sizin nankörlük etmeniz, bu maddi ve manevi nimetlere nankörlük etmeniz Allah'a karşı bir zulüm değil, kendi kendinize karşı bir zulüm, bir kötülüktür. Ve iz kulna dkhulû hâzihil qaryete. Hani biz yine İsrailoğullarına şu şehre girin. Tefsirlerde o şehrin Kudüs olduğu ifade edilir. Fekulû minhâ haythu şi'tum ragaden. Dilediğiniz şeylerden dilediğiniz kadar yiyin demiştik. Vedhulul bâbe sücceden. Ve o şehre girerken oranın kapısından tevazu ile girin. Yaptığınız işleri tevazu ile yapın. وَقُولُوا حِدَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ. Ve Ya Rab bizi bağışlayın deyin ki bizler de sizleri bağışlayalım. Ve senezidül muhsinin. Güzel davrananların iyiliklerini biz daha da artırırız. فَبَدَّلَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذ۪ي قِيلَ لَهُمْ.
İşlerinden zalim olanlar sözü başkası ile değiştirdiler. Kendilerine indirilen o kitabı tahrif ettiler. Veya kitabın içerisindeki sözleri, kelamı heva ve heveslerine göre, kendi çıkarlarına göre içerisini boşaltarak yorumladılar. فَاَنْزَلْنَا عَلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا رِزًّا مِنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Haktan, hakikatten ayrılmalarından dolayı biz onların üzerine azabı indirdik. Değerli kardeşlerim, buradaki azabın müfessirler veba gibi bulaşıcı bir hastalık olduğunu ifade ederler. İsrailoğullarının bunca nimetlere karşı yaptığı nankörlüklerin neticesinde bir azap ile karşı karşıya kaldıklarını Kur'an-ı Kerim bizlere vurgulayarak dinin, kitabın, peygamberin getirdiklerine ümmetlerin uyması, kişilerin, fertlerin uyması onların kendi dünyevi ve uhrevi menfaatlerinedir. Rabbimiz bizlere namazdan önce abdest almayı emrediyor. O abdest ile biz hem hadesten hem de necasetten temizliği gerçekleştirmiş oluyoruz. Bunun faydası bizim kendimizedir. Bunu yapmadığımız takdirde haşa Rabbimize karşı bir eksiklik, Rabbimize karşı herhangi bir zulüm yapılmış değildir. Bunun için değerli kardeşlerim, değerli dinleyenler, Rabbim indirilen kitaptan, gönderilen Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnet-i seniyesinden istifade edenlerden eylesin. Dünya ve ahiretini her ikisini de güzel bir şekilde ikame eden kullarından eylesin inşallah. Sağlıcakla kalın. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli kardeşlerim.